AKINSOFT Hipokrat yazılımı SMS sekmesi. SMS sekmesi alanından SMS gönderimi yapmak istiyorsanız öncelikle SMS hesabı alanında servis sağlayıcı olarak Mutlucell veya Bigensoft tarafından verilen kullanıcı adı ve şifreyi ilgili alanlara yazıp kaydetmeniz gerekmektedir. Kaydetme işlemini yaptıktan sonra tek SMS gönder alanından SMS gönderme işlemini yapabilir. Toplu SMS gönder alanından filtreleme yaptıktan sonra hangi carilerinize SMS gönderecekseniz ilgili alanları işaretleyebilir veya göndermek istemediğiniz carilerin işaretini kaldırabilirsiniz. Tabii burada cari kartında carilerinizin telefon numarası doğru bir şekilde yazılı olması gerekmektedir. Daha sonrasında buradan mesaj metnini belirtebilir ve örnek mesajı buradan görüntüledikten sonra SMS gönderme işlemini yapabilirsiniz. Toplu SMS iletim raporunu almak istiyorsanız ilgili menüyü kullanabilir. Veya kalan kontör bilgisini almak istiyorsanız da kalan kontör bilgisi için tıklayabilirsiniz. Şu an bir SMS hesabı tanımlı olmadığı için bu alanlar açılmayacaktır. SMS işlemini yaptıktan sonra diğer menüler olarak araçlar menüsü, dilerseniz buradan araçlar menüsünü düzenleme işlemi yapabilirsiniz. Eklemek istediğiniz araçlar menüsünde farklı uygulamalar varsa buradan ekle diyerek ekleyebilirsiniz. Notlar alanından dilerseniz yeni not eklemek istiyorsanız yeni not ekle diyerek buraya not yazıp kaydedebilirsiniz. Kaydettiğiniz notlar bu şekilde görünecektir. Dilerseniz buradan notu silebilir veya gösterme, gizleme işlemi yapabilirsiniz veya not listesini kontrol edebilirsiniz. Yardım menüsünden Hipokrat yardıma ulaşabilirsiniz. Buradan ilgili sitelere direkt giriş sağlayabilirsiniz veya program sürümünü kontrol et diyerek program güncel sürümü yayınlandıysa güncelle diyerek buradan güncelleme işlemini yapabilirsiniz. Kapat diyerek de programı kapatabilirsiniz.